Arkadaşlar merhaba. Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Yüz yüze bakan insanlar neden birbirlerinin kuyularını kazmaya çalışırlar? Anlamış değilim. Arkadaşlar buradaki birinci boşluğa gelebilecek tek noktalama işareti var. O da virgüldür. Bunun nedeni kendisinden sonra gelen ifadenin küçük harfle başlamasıdır. Burada bir soru ifadesi var. Yani cümlenin içerisinde bir soru ifadesi var. Ancak birinci boşluğa bizim soru işareti getirebilmemiz için bu boşluktan sonra gelen ifadenin kesinlikle ve kesinlikle büyük harfle başlaması gerekir. Çünkü soru işaretinden sonra ifadeye büyük harfle başlanır. Dolayısıyla buraya anlamış ifadesine küçük harfle başlandığı için biz birinci boşluğa sadece virgül getirebiliriz arkadaşlar. Anlamış değilim ifadesi de cümleyi bitiriyor. Yani burası tamamlanmış bir cümle. Sonuna nokta gelir. Şimdi bunun sonuna peki neden soru işareti gelmiyor? Arkadaşlar burada bir soru var ama soruyu soran kişi kendi sorusunu aslında cevapladı. Bakın okuyalım. Yüz yüze bakan insanlar neden birbirlerinin kuyularını kazmaya çalışırlar? Anlamış değilim. Yani bu soruyu soran kişi aslında kendi sorusunu kendisi cevapladı. Yani karşı taraftan bir cevap beklemiyor. Dolayısıyla burası bitmiş, tamamlanmış bir cümle. Bunun sonuna nokta gelir. Yani ikinci noktalama işaretimiz nokta oldu. İnsanlar birbirlerinden nefret ettiklerinden mi, kendi çıkarlarını korumak için mi bu davranışı sergilerler? Arkadaşlar burada yine üçüncü boşluğa gelebilecek noktalama işareti virgüldür. Çünkü kendisinden sonraki ifade küçük harfle başlamıştır. Dolayısıyla üçüncü kısma da virgül dedik. İnsanlar birbirlerinden nefret ettiklerinden mi, kendi çıkarlarını korumak için mi bu davranışı sergilerler? Gördüğünüz gibi bu dördüncü boşluktan sonraki ifade büyük harfle başladı. Burada da bir soru anlamı var. Yani arkadaşlar dördüncü boşluğa gelebilecek noktalama işareti sadece soru işareti. Dışarıdan bakılınca cevabı kestirilemeyen bu soruları her insan kendi kendine yönelterek cevaplayabilse, arkadaşlar gördüğünüz gibi cümle tamamlanmadı. Tamamlanması okura bırakıldı. Yani tamamlanmamış bir cümle. Böyle cümlelerin sonuna üç nokta konur. Dolayısıyla son noktalama işaretimiz de üç nokta olacak. Bizim cevabımız bu sıralamaya göre C seçeneği olur arkadaşlar.